Hıngellerimizi tepsimize aldık. Şöyle ilk etapta şöyle biraz bir yağlayalım. Şöyle birazcık soğumasını bekleyelim. Yoğurdumuz ekşimesin. Sıcak dökersek yoğurdumuz da ekşime yapar. Şimdi yoğurdumuzu aktaralım. Süper bir menü. Yöresel bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Evet. Hıngellerimiz servise hazır. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kıymamıza birazcık su eklersek kıymamız topaklanmaz. Daha da kolay dağılır. Kıymamızı kavuralım. Sonra bir tane küçücük doğradığımız kuru soğan ve sivri biberimiz var. Ekleyelim. Soğan ve biberimizi ekleyelim. Birlikte kavuralım. Kıymalı iç harcımız hazır, soğumaya bırakalım. 4 su bardağı unumuz var. Şöyle bir yumurta ortasına koyalım. Tuzumuzu ekleyelim. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz.
Şöyle yumurtamızı dağıtalım. Bir bardak ılık sütümüz var. Bir bardak da ılık suyumuz var. Aynı bardak ölçüsü. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Su yoğurduk arkadaşlar. Şöyle ele yapışmayan güzel bir hamur yaptık. Hamurumuzu birazcık dinlendirelim. Dinlenen hamurumuzu bezeler haline getirelim. Hamurumuzu arkadaşlar mantı açar gibi mantı kalınlığında açıyoruz. Hıngel yapıyoruz. Kıymalı hıngel. Patatesli de yapıyorlar arkadaşlar. Ben kıymalı tercih ettim. Hamurumuzu şöyle 1 santim veya 1 milim kalınlığında açalım. Hamurumuz şu kalınlıkta olacak. Şöyle bir bardak yardımıyla bardağımızı şöyle unumuza batırarak keselim. Haliyle bardağa yapıştığı için şöyle una batıralım. Şöyle iç harcımızdan bir miktar koyarak şöyle elimizi silelim. Arkadaşlar şöyle bastıracağız. Uçlarını gayet güzel bastıracağız. Çünkü haşlayacağız bunları. Şöyle uçlarını bastırıyorum sıkı sıkı. Böyle hıngellerimizi yapmaya devam edelim. Evet. Arkadaşlar kaynayan suyumuza tuzumuzu ekliyoruz.
Mantı haşlar gibi hıngellerimizi suya atıyoruz. Arkadaşlar kenarlarını böyle büzüştürerek de katlayabilirsiniz. Ama öyle kalın oluyor. Onun için böyle bastırarak haşlanıyor. Hiç de dağılmıyor. Bu da bir öneri. Büzüştürmek çok kalın oluyor. Evet, mantı haşlar gibi hıngellerimizi haşlayalım. Mantımızın tereyağını kaynatıyoruz. Mantı dedim ama hıngel. Hıngellerimiz kaynıyor. Şöyle 3-4 dakika kadar kaynatalım hıngellerimizi. Sarımsaklı yoğurt hazırladık. Arkadaşlar videomu beğeniyorsanız abone olmayı, bildirim zilini de açarsanız yeni tariflerimden haberdar olursunuz. Bakın arkadaşlar, hiç açılma olmadı. Bu da mantının bir değişiği. Farkı içinin malzemesi kavruluyor. Evet, 3 dakika kadar kaynatalım. Mantımızı süzdürelim. Yağımıza toz kırmızı biber ekliyoruz. Salça eklemiyoruz. Ocağımızı kısalım. Hıngellerimizi çıkarıyoruz. Soğuk sudan geçirmiyoruz arkadaşlar.